Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizi nasıl yaşamalıyız diyerekten açıyorum. Yani nasıl yaşamalıyız? Dünyada kendimize nasıl bir yaşam tarzı bulmalıyız? İnsanoğlu dünyada hep kazanmak ister. Hiçbir şekilde kaybetmek istemez. Sürekli kazanayım ister. Nereye yatırım yaparsam kazanırım. Nereye efendim prim yapar, hangi iş daha primlidir, hangi meslek ileride bana daha çok para getirir, hangi okul çocuğuma daha fazla istikbal vaat eder veya veya hangi bir sektöre girsem orada daha çabuk zengin olurum gibi insanoğlu sürekli kazanma peşindedir. Kazanmak ister. Kaybetmeyi hiç sevmez. Fakat bu sualleri kendisine sürekli sorar ama esas sorulacak bir sual var. İnsanoğlu bu suali kendisine hiç sormaz. Nedir o sual? O sual şu. Acaba nasıl yaşamalıyım? Nasıl yaşamalıyım sualini biz kendimize hiç yakıştırmayız, hiç sormayız. Oysa ki Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz ve nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz, öyle haşrolunursunuz. O zaman, o zaman insanda bir kaygı oluşmalı. Nasıl yaşayacağım kaygısı oluşmalı. Veyahut da nasıl öleceğim kaygısı oluşmalı. Öldükten sonra da nasıl dirileceğim kaygısı oluşmalıdır insanda. Yani dünyada asıl hayat dünyaymış gibi, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyanın peşinden bu kadar koşulması ve ahiretin unutulması Müslümana yakışan bir davranış değildir. Oysa, bakın şimdi, oysa herkese sorsanız cenneti ister. Cenneti istemeyenimiz yoktur. Her birimiz cennet sevdalısıyız. Cenneti çok severiz ama cennete götürecek, cennete götürecek davranışları hep ikinci plana atarız.
Ve yine insanoğlu cehennemi hiç istemez. Cehennemden korkar, cehennemi sevmez. Cehennem insana hep iticidir. Oysa ki, oysa ki insanoğlu cehennem içinde az buz gayret etmiyor. Azmaz cehenneme gitmek için de azmaz gayret etmiyor. Kardeşlerim, bütün insanların içerisinde hem Firavun vardır, hem Musa vardır. Yani Firavun da bizim içimizde, Musa da bizim içimizde. Ve bu mücadele kıyamete kadar devam etmektedir. Eğer ki içimizdeki bu mücadeleyi Musa kazanırsa, o insan, o insan işte cennete aday olan insan veya bu işteki mücadeleyi Firavun kazanırsa, Firavun galip gelir, Musa mağlup olursa, o zaman da insan cehenneme müstahak olur. Allah bizleri muhafaza buyursun. Bakın, Hazreti Mevlana şöyle bir hikaye bahseder eserinde. Hikaye çok ilginçtir ve çok böyle düşündürücü, ibretli bir hikayedir. Bir gün bir tane A, bey diyelim, bey hizmetçisine sabah erkenden hazırlan, hamama gideceğiz der. Erken gitmemiz lazım. Çünkü hamamda en güzel yeri bizim almamız lazım. Henüz hamamcı o güzel yerleri, daha iyi rahat edeceğimiz yerleri başkalarına kaptırmadan bizim bu işi erken davranaraktan yapmamız lazım derler. Ve hizmetçi erkenden hazırlığını yapar, hazırlıklar tamamlanır ve hep beraber alacakaranlıkta diyelim yola koyulurlar. Bey ile hizmetçisi. Yolda giderken sabah ezanları okunmaya başlar. Sabah ezanları Allahu Ekber, Allahu Ekber, sağdan soldan nidalar gelmeye başlayınca ağanın yani beyin, beyin hizmetçisi de namaza meraklı bir insanmış. Namazı çok sever, namaz bülbülüymüş tabir caizse, namaz kuşu, cami kuşuymuş. Bey de mi? Bey de tam tersi. O dalda, o tarakta hiçbir bezi yokmuş. Yolda giderken bir caminin yanına yaklaşırlar. Yanına yaklaşırlar ve ve beye, beye hizmetçisi der ki, hizmetçisi beye der ki efendim bir müsaade buyursanız da, müsaade etseniz de şurada sabah namazımı bir kılıversem, ondan sonra yolumuza devam etsek olmaz mı der.
Bey bakar bir sağa başını çevirir, bir sola başını çevirir, der ki ya ben bari namaz kılmıyorum. Zaten vebal üstüne vebalim var. Ben bari namazdan müstahni gibi hissediyorum kendimi. Şu garipcağız fukara girsin içeriye de namazını kılsın. İki dakika bekleyeyim. Bari kendi vebalim dururken bir de onun vebaliyle uğraşmayayım der. Bey. Tamam hadi gir içeriye namazını kıl der. Hizmetçi içeriye girer. Tabii bey de kapıda hizmetçi bekliyordur, caminin kapısında hizmetçiyi bekler. İçeride hizmetçi namaza durur. Namaz kılınır, namaz kılınır. İçeriden teker teker cemaat çıkmaya başlar. Bey hazırlanır, bizim hizmetçi gelecek gideceğiz diyerekten içeriden cemaat çıkar gider. Hala hizmetçi çıkmaz. Acaba tesbih falan mı çekiyordur, biraz daha bekleyeyim der. Ondan sonra caminin imamı camiden çıkar, hala hizmetçi çıkmaz içeriden. Artık bey sinirlenmeye başlar. Biraz da kaşlarını çatar. Neyse dur der, izin verdik bari. Herhalde içeride artık şeyler ibadetle meşguldür bu. Ver, yaptık bir hayır. Ondan sonra gerisin geri elimizden alınmasın der, biraz daha bekler. Kuşluk vakti gelir. Hala içeriden hizmetçi çıkmaz. Bey sinirlenmiştir. Küplere binmiştir. Hışımla caminin kapısına doğru şöyle içeriye eğilir. Der ki hadi evlat artık hadi. Sana ne oluyor böyle der. Camide cemaat kalmadı, imam kalmadı, hala sen içeridesin. Ne yapıyorsun der. Efendim der. Efendim bırakmıyorlar beni der. Beni bırakmıyorlar, içeriden dışarı bırakmıyorlar deyince bey biraz daha sinirlenir artık. Kim bırakmıyor evladım? Kim bırakmıyor? Efendim sizi caminin içerisine göndermeyen var ya, o beni caminin dışına bırakmıyor der. Evet. Mesaj alındı galiba. Kardeşlerim, Allah-u Teala'nın iki esması vardır. Bunlardan birisi El-Hadi, birisi El-Mudil. Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri El-Hadi Esmaül Hüsnasıyla hidayet veren, kullarını hakka, hakikata, cennete eriştiren demektir. Yani hidayet için vesileler halk eden manasınadır. Peki El-Mudil, El-Mudil ise müstahak olanları, müstahak olanları dalıp gittikleri delalette, dalıp gittikleri sapıklıkta bırakan demektir.
Yani kul, kul içindeki Musa ve Firavun mücadelesinde eğer ki Firavun tarafını tercih ederse Allahu Teala onu o yönde yol almasına müsaade eder. Diğer türlü, diğer türlü Musa için mücadele ederse Allah da oradan yolunu açar, önünü açar kulunun. Kardeşlerim, esas kazanç ahiret yurdudur. Kulun esas kazancı ahiret yurdudur. Dünya gelip geçicidir. Bakınız, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, lütfen bu hadisi şerifi ezberleyin, öğrenin ve zaman zaman düşünün. Zaman zaman bu hadis-i şerifi beyninizde tefekkür ediniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dünyada ne kadar yaşayacaksan dünya için o kadar çalış. Dünyada ne kadar yaşayacaksan dünya için o kadar çalış. Biz dünyada ne kadar yaşayacağız? Dünyada yaşasak yaşasak altmış sene, yetmiş sene, seksen sene, hadi yüz sene yaşa. Ama sonuçta bir sınırımız var. Bir sınırımız var. Belirli bir ömrümüz var. Bu ömür bitti mi dünya hayatımız bitmiştir. Öyleyse dünyaya bu kadar ehemmiyet ver. Hak ettiği kadar ehemmiyet ver diyor Peygamberimiz. Hadisin devamı çok ilginç. Hadisin devamında ahirette ne kadar yaşayacaksan ahiret içinde o kadar çalış. Peki biz ahirette ne kadar yaşayacağız? Bunun ölçüsü var mı? Yok. Yani ahiret hayatının ahiret hayatının sonu yok. Sonsuz bir yaşam. Ölçüsü yok. Orada insan cennet, cehennem, haşır, biliyorsunuz ahiret hayatı. Onu da başka bir ders yaparız. Ahiret hayatında ne kadar yaşayacaksan ahiret için o kadar yaşa. O kadar çalış. O kadar gayret et. Adem Aleyhisselam'ın ömrünün bugün yaşasaydı beş milyar yıl olduğunu söylüyor ilim adamları. Yani Adem Aleyhisselam vefat etmiş, beş milyar yıl olmuş. Bunu dünyaya kıyasladığımız zaman en uzun yaşayan peygamber dört yüz elli seneyle yaşayan bildiğimiz Nuh Aleyhisselam. Dolayısıyla kıyaslamak için bu örnekleri veriyorum. Kardeşlerim, ahiret yaşantısıyla dünya yaşantısı kıyaslanamayacak derecede arası açıktır. Öyleyse ahiret için ne kadar yaşayacaksan o kadar çalış hadisini bir tarafa koyalım ve düşünmenize sevk edelim. Düşüne durun orada. Devam ediyor.
Ateşe ne kadar dayanabiliyorsan o kadar günah işle. Evet, çok düşündürücü. Ateşe ne kadar dayanabiliriz? Var mı ateşe dayanabileniniz? Şöyle çakmağa çaksak parmağımızı şöyle bir saat bilir miyiz? Çakmak ki bu da küçücük bir ateş, cehennemle kıyaslanamayacak derecede. Ne kadar dayanabiliriz? Dayanamayız. O zaman ateşe ne kadar dayanabiliyorsan o kadar günah işle hadisini de bir tarafa koyalım, düşünmeye devam edin. Siz de biz de. Dördüncü madde şöyle Peygamberimizin uyarısı. Allah'a kadar muhtaç isen o kadar kulluk yap. Allah'a ne kadar muhtaç isen o kadar kulluk yap. O kadar ibadet et. Bak Allah'a biz ne kadar muhtacız? Var mı bunun ölçüsü? Var mı bunun ölçüsü? Gözlerimize dese ki kapanmayacaksın dese bittik. Uyumayacaksın dese biz perişan olduk. Aldığımız nefeste, verdiğimiz nefeste, yumduğumuz göz kapaklarımızda Allah'a muhtaçlığımızın ölçüsü var mı? Yediğimizde, içtiğimizde Allah'ın vermiş olduğu nimetleri şöyle bir gözümüze gezdirdiğimizde Allah'a muhtaçlığımızın ölçüsü var mı? Allah buyuruyor ki فَلْيَنْظُرْ اِلَى طَعَامِهِ. Yediklerinize bir bakın. Allah'a muhtaçlığınızı anlarsınız. فَلْيَنْظُرْ اِلَى طَعَامِهِ. Yediklerinize bir bakın. Allah sizler için neler yaratmış? Ekşisini yaratmış, tatlısını yaratmış, soğuğunu yaratmış, sıcağını yaratmış. Efendim, yeşilini yaratmış, kırmızısını yaratmış, morunu yaratmış, ekmeğini, suyunu. فَلْيَنْظُرْ اِلَى طَعَامِهِ. Yediklerinize bir bakın o zaman diyor Allah. İşte o zaman Allah'a muhtaçlığını hatırla. Allah'a biz ne kadar muhtacız? Allah'a ne kadar muhtaç isen o kadar kulluk yap, o kadar ibadet et diyor Peygamberimiz. Sevgili kardeşlerim, zaman zaman gaflete düşüyoruz. Zaman zaman şeytanın aldatmacalarına, zaman zaman şeytanın yalanlarına kanıyoruz. Esas kayıp ve hüsran ahirette olacak. Şeytan bu dünyada ne kadar ayaklarımızı kaydırmaya çalışsa da Allah-u Teala'nın bir af kapısı var. Allah Teala'nın bir merhamet kapısı var. O sürekli açık. Bizi bekliyor. Bizi davet ediyor. Gel diyor yani.
Bu kapı ne zaman kapanacak? Bu kapı son nefeste kapanacak. Kardeşlerim, bu kapı son nefeste kapanmadan önce kendimizi şöyle başımızı iki elimizin arasına koyalım. Ömrümüzün geçmişini bir düşünelim, muhasebe edelim. Bak, Ramazan günlerini yaşıyoruz. Ömrümüzün geçmişini bir muhasebe edelim. Ne durumda geçmişimiz? Hayrımızda, hasenatımızda, iyiliklerimizde, kötülüklerimizde, günahlarımızda, sevaplarımızda bir murakabe edelim şöyle. Bir düşünelim. Ondan sonra, ondan sonra da geleceğimizi ona göre yönlendirelim. Ona göre şekillendirelim. Dedi ki Allahü Teala'nın rahmet kapısı, af kapısı, mağfiret kapısı sonuna kadar açık. Bizim için açık. Ne zamana kadar açık? Son nefese kadar açık. Fakat insan olarak şunu da asla unutmayınız. Evet, şeytan aleyhillâne bize zaman zaman Allah'ın affına güvendirerek de bize günah işlettirir. Evet, koltuklarımızın altına girer. Ya der ki Allah Erhamer Rahimindir o. O en büyük acıyandır. O en büyük merhamet edendir. O en güzel bağışlayandır diyerekten zaman zaman şeytan bizlere Allah'ın affına güvendirerek de günah işlettirir. Bunu da unutmayın. Biraz uyanık olalım. Bunu nereden öğreniyoruz? Bunu da Zülcelal vel Kemal Hazretleri Lokman Suresi otuz üçüncü ayet-i kerimesinde bizi uyarıyor. Bizi uyarıyor bakın. Ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey kullarım, sizin öyle bir sinsi düşmanınız var ki, sizin öyle bir sinsi düşmanınız var ki, o size, o size nereden yaklaşacaklarına dikkat ediniz. İşte yaklaşacağı noktalardan birisi de budur diyor Allah Azze ve Celle. Neymiş o? Lokman ayet otuz üç. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın. Şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek kandırmasın. Şeytan zaman zaman size buradan da yaklaşır buyuruyor Cenab-ı Allah. Ya Allah'ın affına güvendirerek, o Rahmandır canım, o Rahim'dir, o affedicidir, o günahları bağışlayandır. Ne olacak bir tane günahtan? Ne olacak sen de şöyle yapsan, böyle yapsan? Veya herkes yapıyor. Herkesin yaptığı iş. Bu devirde faiz almayan mı var? Hacısı da alıyor, hocası da alıyor.
Veyahut da sen gençsin, genç adamsın. Gençliğinde deseniz hoplayıp zıplamayan tay olmaz demiş atalar. Sen de gençsin. İhtiyarladıktan sonra, gençliğin elinden gittikten sonra, aklın yerine oturup da efendim ehil olduktan sonra bunları yapmazsın. Allah'a af dilersin, Allah seni affeder. Veyahut da henüz çalışıyorsun, mesain var, kul hakkı var, kul hakkına riayet etmen lazım. İnsanların namaz kılacağım diyerekten mesailerin, mesainle insanların hakkına girme. Hele bir emekli ol da ondan sonra namaz kılarsın, abdest alırsın, zekat verirsin, başını kapatırsın gibi. Veya daha güzelsin, gençsin, pırıl pırıl bir kızsın, henüz daha yolun başındasın. İhtiyarladıktan sonra, umreye gittikten sonra, hacca gittikten sonra, namaza başladıktan sonra başını kapatırsın gibi. Şeytanın yalanları bitmez. Şeytanın yalanları, şeytanın vaatleri, şeytanın, şeytanın vesveseleri bitmez. Bir de bakmışsın ki, bir de bakmışsın ki ben henüz şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım, şuradan şunu alacağım, buradan bunu yapacağım, salih bir kul olacağım, sırat-ı müstakime ereceğim, artık günahlarımın hepsini sileceğim, bitireceğim derken bir de bakmışsın ki kim o? Emanetçi. Emanetçi. Ne demek emanetçi? Efendim, emaneti almaya geldim. Ne emaneti? Can emaneti. Can emaneti. Ben emanetçi. Kapıyı çalan emanetçiyim. Can emanetini almaya geldim. Öyle mi? Ben seni hiç beklemiyordum ama. Daha ben henüz başımı kapatacaktım. Namaza başlayacaktım. Hacca gidecektim, umreye gidecektim, tövbe edecektim, günahlarımdan af dileyecektim. Hani benim bir sürü planlarım vardı. Emanetçi gitsen de biraz sonra gelsen olmaz mı? Bir sene sonra, beş sene sonra gelsen olmaz mı? Hayır. Ne bir saniye ileri, ne bir saniye geri diyor Allah Azze ve Celle. Ecel geldiği zaman ne bir an, ne bir saniye, ne bir salise. An geldi mi bitmiştir o iş. Hatta hatta nefes almana izin verildiyse nefesi alırsın, orada kalır. Veya nefes vermene müsaade, son müsaade oysa nefesi verirsin, o da orada kalır. Güzel kardeşler, sevgili kardeşlerim, bir kardeşiniz olarak bu nasihatleri önce kendime yapıyorum. Önce nefsime söylüyor, sonra sizlere söylüyorum.
Evet, can kafesinde, beden kafesinden kuşu uçmadan, beden kafesinden can kuşu uçmadan haydi hep beraber içinde bulunmuş olduğumuz anı, zamanı değerlendirelim. Bugüne kadar zaman zaman yanlışlarımız varsa ki var. Bugüne kadar zaman zaman Cenab-ı Hakk'a isyanımız varsa ki var. Bugüne kadar zaman zaman Allah'ın kırmızı çizgilerini çiğnediğimiz varsa ki var. Dönelim huzuruna. Bükelim boynumuzu. Akıtalım gözyaşlarımızı ve tevbe-i nasuh dediğimiz bir daha dönmemek üzere o günahlara tövbe edip, istiğfar edip gözyaşı dökelim. O bizi kapısından geri çevirmeyecek. Ama hala ısrar eder durursak günahlarda, hala ısrara devam edersek bir gün pişman olacağımız, bir gün dizlerimizi döveceğimiz, bir gün o emanetçiye yalvaracağımız, ne olursun şuradan bir git de bana biraz mühlet ver diyeceğimiz hiç işe yaramayacak. Hiç işe yaramayacak. Allah bizlere rahmet eylesin. Allah bizlere merhamet eylesin. Allah bizim gözümüzü açsın, gönlümüzü açsın, firasetimizi açsın. Allah bizi düşmanlarımızın eline bırakmasın. O düşmanlarımız var ya, nefis ve şeytan, bizi onların eline bırakmasın. Allah'ımızdan bunu talep ediyoruz. Bunu niyaz ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in hürmetine Ya Rabbi sev bizi, sevdir bizi, sevindir bizi Ya Rabbi. Ya Rabbi bizi dünyada da ahirette de pişman olanlardan eyleme. Dünyada da ahirette de bizleri müflis olanlardan eyleme Ya Rabbi. İmanımızı kurtarmadan, amelim defterimizi tertemiz etmeden ruhumuzu alma, imanımızı kurtarmış bir vaziyette, amel defterlerimizi tertemiz yapmış bir vaziyette, huzur ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerekten çemine kapayıp çene kapayıp huzur-u ilahiye huzurla varmayı size de bize de hepimize, sevdiklerimize, bütün Müslümanlara nasip eylesin. İçinde bulunmuş olduğumuz şu zor dönemi de sağlık ve sıhhatle atlatabilmeyi nasip eylesin.
Ölen kardeşlerimize de rahmet ve merhamet eylesin. Hastane köşelerinde şifa bekleyen kardeşlerimize de Mevlamız acilen Şafi ismi şerifi yüzü hürmetine acil şifalar ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.